Nakil ameliyatlarıyla tıp dünyasında birçok başarıya imza atan Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde sevindirici bir gelişme daha oldu. Türkiye'de kadavradan rahim nakli yapılan ikinci hasta olan Havva Erdem bebeğini kucağına aldı. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ve ekibin başındaki isim Profesör Doktor Ömer Özkan süreci anlattı.
Yıllarca özlemini çektiği annelik duygusunu tattı. Nakil rahimle ikinci bebek dünyaya geldi.
Anne hoş geldin. İyi misin?
İyi, merak etme. Her şey yolunda, her şey yolunda.
İlk rahim naklinden elde ettiğimiz tüm tecrübeleri de Havva Erdem'de kullandık. Havva'nın çok sağlıklı bir bebeği oldu. Bir doğum yaptırdık Havva'ya.
Antalya Alanya'da yaşayan 33 yaşındaki Havva Erdem'in rahmi doğuştan yoktu. 2011 yılında Derya Sert'e yapılan dünyanın ilk rahim nakli onun da umudu oldu. 11 yıllık evli olan Havva Erdem, 2016'da nakil için Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne başvurdu. Geçtiğimiz yıl beyin ölümü gerçekleşen 40 yaşındaki kadının yakınları rahim bağışında bulundu. Doku uyumu da sağlanınca Havva Erdem'e nakil yapıldı. Başarılı bir tüp bebek tedavisi geçiren Havva Erdem kısa sürede hamile kaldı. Bebeğini kucağına aldı.
Anne hoş geldin. İyi misin?
İyi, merak etme. Her şey yolunda, her şey yolunda.
Hastamız da bebeğimize gayet sağlıklı. Dünyada bizim tekniğimiz kullanılarak halen ameliyatlar yapılıyor ve birçok ülkede bu ameliyatlar bizim ülkemizin istasyonu verilerek, bilgileri verilerek bunun üzerinde bu teknik kullanılıyor.
Profesör Ömer Özkan ve Rektör Özlenen Özkan başarılı operasyonlarla dünya tıp literatürüne giren iki isim. Türkiye'de ilk yüz ve ilk çift kol nakli Özkan çifti tarafından gerçekleştirildi. En çok heyecanlandıran operasyonsa dünyada ilk kez Derya Sert'e yapılan kadavradan rahim nakliydi. Anne olmak için mücadele eden Derya Sert 2 yıl önce bebeğini kucağına aldı. Çift çocuklarına mucizeyi yaratan doktor olan Ömer Özkan ismini vermişti.